Bir varmış, bir yokmuş. Batı'nın unuttuğu bir diyarda soğuk bir kış günüymüş. Yatsı ezanından sonra nineler ilaçlarını almış, bebeler ninilerle uykuya dalmış, çocuklar ödevlerini yapmış, dedeler oğullarıyla haberlere bakmış, derken uykular gelmiş, ışıklar sönmüş. Yüzyılın en karanlık sabahında o an saatler depremi vurmuş. Kimi korkuyla uyanmış, sevdiğine sarılmış, kimi yapayalnız ne yapacağını şaşırmış. Nine torununa, anne kızına, oğul köpeğine koşmuş. Koşarken düşmüş, haykırmış. Ama çatlayan sütunlar sesini bastırmış. Sıcacık yuvası buz kesmiş, üstüne toz olup yağmış. Sonra yer yarılmış, içine girmiş. Aşağı düşerken hayatı bir film şeridi misali. Dua edemeyecek kadar kısa bir sürede nasıl da tüm yaşamını izleyebilmiş. Kimi Allah'ım günahlarımı affet, kimi hakkını helal et, kimi seni seviyorum demiş. Yere sertçe inmiş, yastığının yerini tuğla, yorganın yerini tavan, yatağının yerini molozlar almış. Düşünmüş, daha bir buçuk dakika önce evim ve ailem vardı. Evim ve ailem bir varmış, bir yokmuş. Seslenmiş zifiri karanlığa, sesi betonlara çarpmış, kopan demirleri titretmiş ama cevap gelmemiş. Telefonum demiş. Yanımda, yardım çağırayım. Ama şebeke bir varmış, bir yokmuş. Bir şans Twitter'a girip adresini postalamış. Videoda yardım istemiş, helalleşmiş. Yorumları okuyamadan şebeke tamamen gitmiş. Ayağını kımıldatmış ama dizini bükememiş. Bir yerden soğuk geliyor, oksijenim var, ölmeyeceğim. Sevinmiş. Tekrar seslenmiş ailesine ve yanıt gelmiş. Üç kat üstte yaşayan komşuları şimdi sol tarafında yanı başındaymış. Sonra annesinin inlemesini duymuş. Üstünde ama uzaktan gelmiş ses.
Öksürükler, haykırışlar, anlamlandıramadığı boğuk cümleler duymuş. Sesini tanıyamadığı biri yaralanmış, ağlıyormuş. Merak etmeyin demiş, yardım gelecek. Ve bu dediğine kendi de inanıyormuş. Birkaç saat sonra günün ağardığını kuşların ötmesinden anlamış. Düştüğü kara delik onu zorlamaya başlamış. Umut bir varmış, bir yokmuş. Şarj biteli bir gün olmuş. Annesinin sesini duyamaz olmuş. Ölüm kokusunu duymazdan gelmiş. Dün bıraktığım tuvalettir, herkes benim gibi yapmış olmalı demiş, geçiştirmiş. Acıkmış. Annesinin balkondaki çiçekleri nasılsa yanına düşmüş. Onları yemiş. Yerken annesini bir kez daha düşünmüş. Gözleri dolmuş. Umut demiş, umudumu yitirmemeliyim. Daha yapmak isteyip yapamadığım, görmek isteyip göremediğim, söylemek isteyip söyleyemediğim çok şey var. Umut güzel şey. Umut yaşatır. Açlıkla baş ederim, koku idare edilebilir ama susuzluk kötüymüş. Avucuna doldurduğu idrarıyla susuzluğunu söndürmüş. Bugün de yaşadık çok şükür demiş, gözleri yorgunluğa kapanmadan önce. Yardım nerede demiş dalmadan son düşüncesinde. Yardım bir varmış, bir yokmuş. Artık günleri sayamaz olmuş. Gece gündüze, sabah akşama karışmış. Havalar soğumuş. Saksıda son çiçek boynunu bükmüş. Komşunun sesi cılızlaşmış, umudu sönmüş. Her korkunun onu ele geçireceğini hissettiğinde inadına çıkınca yapacaklarını planlamış. Dualar okumuş, türküler yakmış. Tam uykuya dalacakmış, ayak sesleri duymuş. Çığlık atmış, sesi çıktığınca vurmuş betondan tabutuna tüm hıncıyla. Her vuruşunda toz parçacıkları düşmüş saçlarına. Sonra yeniden sallanmış, hem de çok şiddetli. Bir an düşünmüş, doğa ana ne kadar bize hiddetli. Deprem bitince tekrar dinlemiş ama ayak sesleri çoktan gitmiş. Artık seslendiği hiç kimse cevap vermiyormuş. Su içemediğinden idrar da çıkmıyormuş. Annesinin köftesi diye hayal edip son kalan çiçeği de ağzına sokmuş. Her çiğnediği lokma acıyla karışık umut tadındaymış. Gözleri yaşarmış. Altı gündür ilk kez ağlamış. Ama yaş bile akamamış. Vücut artık susuz kalmış. Gözyaşları bir varmış, bir yokmuş.
Gözünü vinç seslerini açmış. Vincin yerdeki titreşimini hissetmiş. Bir iş makinesi dünyanın en güzel şarkısı gibi tınımış kulaklarına. Vincin yerde yarattığı titreşim yeni kalp atışı olmuş. Sonra bu atış durmuş. Büyük bir sessizlik.
Sesimi duyan var mı?
Sesimi duyan var mı demiş megafondan biri. Ben demiş, buradayım, haykırmış, altı günde ne kadar enerjisi kaldıysa hepsiyle. Sesimi duyan var mı demiş yine megafon amca. Duymuyorlar demiş. Kaç gündür ilk defa telaşa kapılmış. İlk defa ölüm düşüncesi ensesinden soğuk bir duş gibi tüm omurgasına yayılmış. Düşün demiş, düşün. Almış molozdan büyükçe bir taş, başlamış betondan fışkıran demire vurmaya. Bir yandan da devam etmiş bağırmaya. Yardım edin, buradayım, aşağıdayım. Kaç kere daha vinç titremiş, kaç kere daha megafon amca bağırmış ama sesini bir türlü duyuramamış. Artık bağırmaktan sesi de bir varmış, bir yokmuş. Duyuyorsan üç kere vur demiş megafonda farklı bir abi saatler sonra. Üç kere vurmuş. Sonra derin sessizlik. Sonrası alkışlar, çığlıklar. Anlam verememiş. Megafon abinin sesi bu kez biraz daha yakından gelmiş. Sesimi duyuyorsan bir daha üç kez vur. İçinde annesinin çiçekleri gibi yeşeren umuduyla üç kez daha kalan tüm gücüyle vurmuş. Megafon abi yaklaştıkça yaklaşmış ve sonunda hayatını tamamıyla değiştirecek cümleyi söylemiş.
Seni duyduk, kurtarma ekibiyiz, geliyoruz.
O an ne susuzluk kalmış, ne açlık, ne hipotermi. Acaba annesiyle diğerleri de iyiler mi? Acaba bu cinayet miydi yoksa kader mi? Bu düşünceler bir varmış, bir yokmuş. Bir altından bir üstünden çekiç, matkap, testere sesleri gelmiş. Bu aklına babasının mutfak rafını taktığı günü getirmiş. Dolan gözlerini yukarıda bir yerde açılan küçük delik kamaştırmış. Delik büyüdükçe içindeki umudu da büyümüş. Kabuğunu çatlatan civciv misali yeniden doğmuş, heyecana kapılmış. Daha önce hiç tanımadığı bir yabancı hayatını kurtaracak eli uzatmış. Dermansızca tuttuğu eli kahramanı öyle güçlü kavramış ki kolu kopacak sanmış. Tuttum seni, kurtuldun evladım.
Abi ailem burada demiş yukarıya doğru çekilirken. Çıkarken bazı tuğlalar, demirler çizmiş kollarını, bacaklarını önemsememiş. Gün ışığının onu bir nur gibi yıkadığını hissetmiş. Kulaklarında alkış sesleri patlamış. Su vermişler, ağzını bulamamış. Üşümeye fırsat vermeden örtmüşler üstünü. Sonrası biraz bulanık. Ambulansa girdiği an zihninde bir varmış, bir yokmuş. Gözünü hastanede açmış. Sağına soluna bakmış. Yalnızmış. Annem babam nerede diye haykırmış. Başın sağ olsun demiş doktor. Onları yaşatamamış. Keder, şok, acizlik, yaşam sevinci, ölüm hüznü. Nasıl garip bir karışım diye düşünmüş. Arkadaşlarını da kaybettiğini öğrenmiş, yaşadığına sevinemeden üzülmüş. Hastaneden çıkınca nereye gideceğini şaşırmış. Çadır, yemek, su, bir varmış, bir yokmuş. Cesaretini toplayıp enkaza geri dönmüş. Ailesinden birkaç parça hatıra eşyayla fotoğraflar toplamış. Dönüşte bıçakla yolunu kesmişler. Bir canım var, onu da alın demiş. Salıvermişler. Ne olduğunu anlamamış. İnsanlığın öldüğünü düşünürken ateş başında İsrailli bir asker ona çorba, Yunan bir ekip ona battaniye vermiş. Düşünmüş. Bu dünyada insanlık bir varmış, bir yokmuş. Etrafına bakmış. Bir yanda ağlayanlar, dövünenler, bir yanda yaptıklarıyla övünenler. Üstünde başkalarının kıyafetleri, dünyadan da bir haber. Yok ki interneti. O gün bir şey anlamış. Ateş başındakiler, çadır kamptakiler, yurt dışından gelen ekipler, kurtarma görevlileri, gönüllüler. Hatta köpekler. Ayrı ırktan, ayrı dinden, ayrı görüşten, hatta ayrı türden canlılarmış ama o gün, o an tek duyguda birleşmişler. İnsan sevgisi. Çaresizlik ve keder onları bir tutkal gibi birleştirmiş. Ama asıl altında yatan duygu sevgiymiş. Ve sevgi sınır, düşman, ötekileştirme dinlemezmiş. Sevgiyle dolan insan yardıma koşarmış. Peki ya devlet? O bir varmış, bir yokmuş.